Nihayet uzun bir aradan sonra e, Süper Ligimiz İstanbulspor Trabzonspor maçıyla başladı ve e, Trabzonspor İstanbul'da İstanbulspor'u e, iki sıfır net bir skorla e, yenerek lige yeniden e, galibiyetle başladı. E, bu maçta en dikkat çekici hususlar e, tribünlerde İstanbul seyir, spor seyircisinin olmaması. Buna karşılık da binlerce e, Trabzon taraftarının misafir seyircilere ayrılan e, maksimum seviyede seyirci sayısında e, İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'na e, gelmiş olmalarıydı. E, iki takım arasında tabii müthiş derecede bir e, kalite farkı var. Bunu söylemek lazım. E, liglerin ilk maçları hem ilk haftası zordur hem de ilk maç e, çok zordur. E, bu zorluk içerisinde geçen bir müsabaka seyrettik. Çok e, yavan bir e, futbol vardı e, diyebiliriz. Hakemlere bir iş düşmedi. Hakemlik bir iş olmadı. Ama tabii e, Trabzonspor e, galip gelerek lige yine moralle ve avantajla e, başladı. Bunu belirtmek lazım. E, Trabzonspor Nwakaeme'yi bence çok arıyor. Hamsik'in e, sakatlanmış olması ve kadroda bulunmaması da e, Trabzonspor için bir handikap olarak e, gözüktü. Şimdi Trabzonspor'da dört üç üç oynuyor Trabzonspor. E, bu yani bu oyunla, e, sahadaki bu mücadeleyle tamam ilk hafta belki eleştiremeyiz ama e, bu dört üç üç ile bu oyuncularla Trabzonspor'un e, İstanbulspor'u geçti ama bundan sonraki haftalarda çok zorlanacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Dediğim gibi Nwakaeme'yi çok arıyor. Edin Visca eski günlerinde değil. Trezeguet e, yeni geldi ama Nwakaeme standardında e, onun e, benzeri bir oyuncu değil. Ve e, Trabzonspor'un hücumda sağ ve sol kanatları iyi çalışmadı diye çok rahatlıkla e, söyleyebiliriz. Cornelius e, devam ediyor gollerini atmaya. Fakat tabii Cornelius ve arkasından Dan Wills iki tane e, kafa golü attılar e, duran toptan, yani kornerden gelen toplarda. E, her zaman her rakip İstanbulspor gibi bu hava toplarında e, bu o, tip oyuncuları e, bu kadar boş bırakmaz diye e, şahsen ben düşünüyorum. E, İstanbulspor'un bu handikapından, defanstaki bu handikapından Trabzonspor yararlanarak iki gol buldu. Benzer goller oldu. Birbirine benzer goller oldu. Ama e, Trabzonspor'un dört üç üç oynamasında bu oyuncularla büyük problem var diye düşünüyorum. E, sol bekte oynayan Eren Elmalı e, daha bana göre hazır değil. E, sağ kanatta da Larsen, yeni transfer Larsen e, ne yapacak şimdiden bilmiyorum. E, bana göre Trabzonspor'un en az iki oyuncuya transferine ihtiyacı var diye düşünüyorum. Çok iyi bir orta sahaya ihtiyacı var bana göre. Yine iyi bir hücumcuya ihtiyacı var. Yani en az iki oyuncu, e, çok iyi oyuncular hem de olması lazım. Transfer etmesi lazım Trabzonspor'un. Özellikle e, Kopenhag e, playoff, e, Şampiyonlar Ligi playoff turundaki Kopenhag maçını e, geçerlerse mutlaka veya o maça kadar veya o maçtan sonra arayış içerisinde olacaktır diye e, düşünüyorum Trabzonspor'un. Ama yani bu dört üç üç e, oyun anlayışından da bana göre vazgeçmesi lazım. üç beş iki veya dört dört iki e, kanatların çok daha iyi kullanabildiği, e, Edin Visca olmasa bile e, Trezeguet'nin e, orta alan blokunda sol kanatta e, oynaması gibi. Çünkü orta alanda daha kalabalık bir e, oyuncu sayısına ihtiyaç var. Her rakip İstanbulspor gibi değil. E, olmayacaktır da. Trabzonspor'un üstüne çok hızlı gelen takımlar olacak. Üçlü bir orta saha, hele böylesine bir orta saha. Yani bugünkü seyrettiğimiz orta saha gibi bir orta saha e, Trabzonspor'a çok sıkıntılı anlar yaşatır diye e, düşünüyorum. Trabzonspor'un havası geçen seneki gibi değil. E, ama yine de lige en hazır takım, en oturmuş takım, en birbirini tanıyan takım e, geçen seneden. Dediğimiz gibi ilk haftadan e, böyle ileriye doğru e, çok e, doğruluk yüzdesi yüksek öngörülerde bulunmak henüz, henüz imkansız. Çünkü dediğimiz gibi hem ilk hafta maçları çok zor maçlar, hem de e, ilk maçlar e, çok zor maçlardır. Onun için Trabzonspor e, değerli bir üç puan aldı. Lige üç puanla başladı. Kopenhag maçına e, bu maç bir hem prova oldu hem e, moral oldu. Öyle diyelim. Çünkü Sivasspor maçından sonra da Süper Kupa finalinden sonra da e, Trabzonspor İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda e, rakiplerini yenerek yoluna devam ediyor. Önümüzdeki haftada Hatayspor'la oynayacak kendi saha seyircisi önünde. E, yani en azından e, <laughs> kazanan haklıdır diyelim. E, ve e, önümüzdeki haftalara bu gördüğümüz eksiklikleri gidererek, oyun şeklini değiştirerek e, Trabzonspor daha iyi olabilir diye e, düşünüyorum. Ama Nwakaeme'yi e, çok arayacak e, Trabzonspor. O anlaşılıyor yani. O, o çok önemli bir oyuncuymuş. Yani Trabzonspor'un içinden öyle bir oyuncu eksilince Trabzonspor'un hem e, bölgeler arasında birinci, ikinci, üçüncü bölgeler arasında kopukluk oluyor. Çünkü herkes onu arıyormuş, topu ayağında dinlendiriyor.
Kanat değiştiriyor, pas atıyor, işte karşı rakibin gardını düşüren bir oyuncuydu Nwakaeme. E, arayacak diye düşünüyorum. Çünkü gelen oyuncuların onun yerini doldurduğunu söyleyemeyiz. Ama önümüzdeki haftalar bakalım ne gösterecek. İstanbulspor için de e, bir şeyler söylemek istiyorum tabii. İstanbulspor geçen seneki kadronun aynısı. Bir kaleci haricinde. Bütün futbolcular geçen seneden gelen futbolcular. E, Trabzonspor karşısında çok iyi mücadele ettiler. Ama sadece mücadele ettiler. E, yani bunun dışında bir şey yapabilecek e, güçleri yoktu. Kaliteleri de e, yoktu. E, tabii İstanbulspor bu lige nasıl hazır hale gelir? Yani e, Osman Zeki Korkmaz'ın en çok kendisine sorması gereken e, soru bu bence. İstanbulspor nasıl e, bu lige hazır hale gelir? Eğer e, bu lige hazır hale gelirlerse ve bir kanat oyuncusuyla e, iyi bir forvet alırlarsa İstanbulspor ligde tutunma mücadelesi verecektir. Aksi halde e, yani bu e, takım bugünkü görüntüyle nasıl ligde kalır ben şahsen e, bilemiyorum. Ama tabii İstanbulspor e, karşısında Trabzonspor olmasaydı, ligin herhangi bir başka e, takımı olsaydı belki de e, bugün puanla, puanlarla lige başlayabilirdi. Ama onların da talihsizliği geçen senenin şampiyonuyla ilk maçlarına çıkmış olmaları diye düşünüyorum. İstanbulspor'un da mutlaka en az iki oyuncuya veya mümkünse orta sahada e, iyi bir oyuncuya, yani iki üç oyuncuya mutlaka ihtiyacı var diye e, düşünüyorum. E, tabii İstanbulspor için de bu maçla ilgili e, bir kesin değerlendirmede bulunmak imkansız. E, onlar da önümüzdeki haftalarda ne, nasıl mücadele edecekler, ne gibi bir e, taktikle sahada e, yer alacaklar, onları da göreceğiz. Ama şunu gördük, İstanbulspor geçen sene nasıl top oynuyorsa, evvelki sene nasıl top oynuyorsa, sahada nasıl mücadele ediyorsa, topu nasıl gezdiriyorsa, nasıl süratle rakip alanına gidiyorsa bunların aşağı yukarı aynılarını bu maçta rakip Trabzonspor olmasına rağmen e, tekrar etti. E, bir iki tane gol pozisyonu da yakaladı. Tabii Trab- böyle bir Trabzonspor'u, e, bu İstanbulspor'un yenmesi zordu ve nitekim de maç Trabzonspor'un galibiyetiyle e, sonuç verdi. Önümüzdeki haftalar e, bu, bu takımların hedefleri çünkü farklı, e, bu, e, gitmek istedikleri yol birbirinden farklı. E, önümüzdeki haftalar e, bu takımların e, gidecekleri yol hakkında mesela e, Trabzonspor Şampiyonlar Ligi finalinde gruplara kalmak istiyor. İstanbulspor da e, puan alarak bundan sonraki haftalarda ligde tutmak için e, kendisine bir yol çizecek. Hedefleri ayrı ayrı ama e, tabii kendileri için istedikleri, bekledikleri şeyler var her iki takımda. Her iki takıma da bundan sonraki haftalarda e, başarılar diliyorum. E, Hemen her iki takım hakkında da bir karar vermek e, bu maça bakarak imkansız diye düşünüyorum.
Akın Hocam hayırlı akşamlar. Ee, Süper Lig başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, şampiyonun maçıyla başladı. Geçen yılın şampiyonu Trabzonspor. Ee, Süper Lig'e bu yıl çıkan İstanbulspor'la Atatürk Olimpiyat Stadı'nda karşılaştı. E tabii iki takım arasında hem bütçe olarak hem oyun kalitesi olarak hem bireysel oyuncu kalitesi olarak e, büyük fark var gerçekten. Baktığımız zaman İstanbulspor takımı e, geçen yılki kadrosuna sadece bir kaleci ekleyerek, Jansen'i ekleyerek sahaya çıktı. E, kaleci takviyesi önemli. Diğer bütün oyuncular geçen yıl İstanbulspor'da e, T F F birinci Lig'de oynayan oyuncular. E, ellerinden gelen mücadeleyi verdiler. Ama tabii bir üst ligde bilhassa büyük takımlara karşı bu kadroyla e, mücadele etmek çok da kolay olmuyor. Karşısında gerçekten e, güçlü bir Trabzonspor, güçlü oyunu olan, güçlü oyuncuları olan e, bir Trabzonspor vardı. Bilhassa maçın ilk yarısında e, çok üstün olan taraf e, Trabzonspor'du. Sürekli atak yaptı. E, Trabzonspor takımı da e, iki bekini değiştirerek, geçen yılki kadrodan iki bekini değiştirerek e, Forvet'te de Trezeguet takviyesiyle sahaya çıkan bir Trabzonspor'u gördük. E, tabii Cornelius diye bir golcü var. E, kupa maçındaki, Süper Kupa maçındaki iki golden sonra e, bugün de golünü atarak Trabzonspor'u rahatlatan oyuncu oldu. İki duran top, iki, e, iki gol. Tabii burada e, orta kalitesi, yani duran toplarda yapılan ortaların kalitesi çok önemli. Sen istediğin kadar e, adam paylaşmasını doğru yap. Orada e, koşan oyuncu, e, doğru yere koşan oyuncu, doğru pası alan oyuncu etkili oluyor ve e, golü bulabiliyor. Burada tabii Trabzonspor e, önünde oynayacağı çok önemli e, iki Şampiyonlar Ligi maçı için bir hazırlık e, seviyesinde bir maçtı. E, Kopenhag'a karşı önemli iki karşılaşma oynayacak. E, tabii o maça kadar da form yükseltme, yükseltmeye çalışan e, bir Trabzonspor'u da e, görüyoruz. İşte geçen yılki e, makine düzeninde oynayan e, takım sanki bu yılda e, yavaş yavaş e, basamakları çıkacak, öyle gözüküyor. Tabii lig sonuna kadar e, iddialı olabileceğini görüyor, görebiliyoruz Trabzonspor'un. Elinde değerli oyuncular var. E, tabii Cornelius gibi bir golcüsü var. Edin Visca sağda, solda Trezeguet, yani e, bu forveti kolay kolay e, bir araya getirmek e, her takımın başarabileceği bir şey değil ve e, Trabzonspor e, bunu başardı. E tabi orta sahada Abdülkadir ve Bakasetas'ın yan yana oynaması da önemli. E, bu biraz kırılgan gözüküyor ama e, bu tür maçlarda e, Trabzonspor açısından e, rakiplerin zorlamamasıyla e, buradaki sıkıntı ortaya çıkmadı. Tabii Doğukan'ın da stoper oynaması e, belki rahat kazandığı maçlarda göze batmadı ama önünde oynayacağı e, Şampiyonlar Ligi eleme maçları ve e, derbi maçlarında Doğukan'ın stoperliğiyle Abdülkadir ve Bakasetas'ın orta alandaki e, bir ikili oluşturması bence e, orta alan e, orta alanda oyunu kazanma açısından Trabzonspor'u biraz daha uğratabilir gibi gözüküyor. Ama Trabzonspor e, istediği üç puanı bence rahatlıkla aldı. E, karşısında çok da etkili olamayan e, bir İstanbulspor vardı. E, bu da normal. Lige yeni çıkmanın heyecanıyla oynayan, kadrosunu koruyan, e, büyük de takviyeler yapmayan, bana göre doğru yapan, çünkü fazla bütçeyi aşıp da e, bütçe aşarak kadro kurup da sıkıntıya düşeceğini, elindeki kadroyla neler yapabileceğini gören bir İstanbulspor'un olması kendi kulüp e, yapılanması açısından önemli. E, Trabzonspor takımı e, her alanda İstanbulspor'dan üstündü. Yani çok daha fazla korner attı. Belki maçın ikinci yarısında bazı bölümlerde e, topu e, İstanbulspor'a bıraktı. İstanbulspor atak gözüktü ama e, bu da Trabzonspor'un bence kurduğu bir tuzaktı ve e, bu tuzak sayesinde de e, oyunu istediği gibi yönlendirdi ve e, kontrataklarla e, etkili olmaya çalıştı. Tabii yavaş yavaş onu söylüyoruz. Yavaş yavaş form tutacaktır. Daha e, daha iyi oyunlarını görebileceğimiz bir Trabzonspor kadrosu var şu anda Süper Lig'de. E, geçtiğimiz yıldan devam eden bir e, şampiyon kadro ve üç puanla lige başlayan bir Trabzonspor. Karşısında da tabii ligin yeni takımı olması da bir bakıma avantaj. E İstanbul tabii İstanbul Trabzonspor için e, deplasman sayılmaz. Daha bir hafta evvel de zaten aynı statta e, Süper Kupa maçı oynamış bir e, Trabzonspor görmüştük. E, yani lige üç puanla başlamak önemliydi ve bu üç puanı Trabzonspor kazandı. İstanbulspor'un da e, bu kadroyla e, çok çok e, üstlerde olacağı e, tahmin edilmiyor ama tabii Bir iki takviye yaparak belki sezonun e, transferin bitmesine e, bir ay kala bir iki takviye yaparak şu oluşturduğu kemik kadroya bir iki oyuncu alarak belki e, takım içerisinde daha e- efektif oyuncular bulup e, takımı da, e, lige daha adapte edebilirler diye düşünüyorum. Güzel bir lig akşamı oldu ve hak eden kazandı. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet Akın Bey, iyi akşamlar. Ee, son lig şampiyonu e, Trabzonspor e, beklendiği gibi e, İstanbulspor e, karşısında e, hak ettiği bir e, galibiyet aldı. E, bu akşam Trabzonspor e, gali, galibiyeti alacak kadar e, futbol e, oynadılar. Çünkü arada e, klas farkı söz konusuydu. E, gerçi Trabzonspor hazırlık döneminde adaylarından biri e, olduğunu kanıtladı. E, yalnız burada ben altını çizerek bir şey söylemek istiyorum. Geçen sene Trabzonspor e, çok kolay e, bir şampiyonluk e, yaşadı. Ona da Trabzonspor'un süper bir performansından sonra kaynaklanmadı bu şampiyonluk. Tam tersi diğer İstanbulspor takımlarının kötü performansı da Trabzonspor'un ekmeğine yağ sürdü ve Trabzonspor öyle şampiyon oldu. Ama bu sene aynı film gerçekleşmeyecek. Çünkü bu sene Trabzon Trabzonspor yine de ligin en önemli favori, favorisidir ama geçen sene gibi kolay olmayacaktır. Çünkü hakikaten e, İstanbul takımları Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray e, bu sene Trabzonspor'a çok farklı bir engel teşkil edeceğinin sinyallerini şimdiden veriyorlar. Hatta e, bunların arasına Başakşehir'i de e, katarsak e, yanılmış olmayız. Bu yüzden e, Trabzonspor e, bu sezon şampiyon da olabilir ama ligin sonunda ligi beşinci yerde de bitirebilir diye düşünebiliyor, düşünüyorum. İstanbulspor'a gelince e, bir e, iltifat edebiliriz e, yönetimsel anlamda. E, o da e, yönetimin e, tabiri caizse yorganına göre ayaklarını uzatmaları, yani denk bütçe oluşturma kadrosunun e, genelinde geçen sene şampiyon olmuş olan kadrodan ibaret bir iki takviye yapılmış ama bu Süper Lig'de e, kalıcı e, bir mücadele e, verme e, garantisi size vermez. Bu yüzden İstanbulspor'un işi e, zor gibi görünüyor.